Hadi. Tarkan bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay.
Berk ne yapıyorsun? Bak bana bak. Bana bak, sus. Senin diyecek halde değil. Ben yakınıyım ama susar mısın? Berk bana bakar mısın bir saniye? Bak bana bak. Gözlerime bak. Kendine gel. Tamam mı? Geç şuraya. Geç şuraya. Ya Berk. Geç diyorum şuraya geç. Allah Allah. Ne bakıyorsun? Yürü git sınıfına.
İsmail'ler korona mı olmuş? Oğlum bir şeyleri var mı lan acaba? Ara söyle dışarı çıkmasınlar. Bir şeye ihtiyaçları olursa bize söylesinler. Alo Ahmet kanka, biz parka gidiyoruz, geliyor mu? Korona mı oldunuz? Hadi ya. Geliyor mu gelmiyor mu?
Siz evinizde yatın. Ben de işte öyle. Ananı
<laughs> Nasıl? Nasıl sıçtın ama bir kilo hey, nasıl bıraktın <laughs> gerizekalı. Amcık benden korkmuşsun o kadar. Mal, korkuysan izleme. Salak uyuyamış sonra bütün gece bana bahane bulursun. Kalk oradan. Maske hepsi onların aptal. Hepsi maske, iple sarkıtıyorlar adamı oradan. Salak seni.
Şey diyeceğim, balonum buraya sıkışmış ve çıkmıyor.
Kanka üç parmağınla tut çek çıkar ya.
Böyle oluyor ama çıkmıyor.
O kadar zor değil.
Çıkmıyor, ne yapayım?
Kanka çek çıkar yani.
Mecburen patlatmak <laughs> zorundayım çünkü çıkmıyor. Neyse hadi bunu patlatalım.
Kanka çıkar şu tutup çıkar.
İğnemi aldım. İnşallah kıyafetlerimin
TikTok yordun amına koyayım.
Kurtuluş için küçük bir bedel sadece.
Neymiş bu bakayım, bunun adı şu olsun. İsimleri de yaz yaz bitmiyor. Ama buna dedemin adını vermek istiyorum. Rahmetli dedemin, İbramin.
İyi akşamlar tatlı ay çiçekleri. Umarım iyisinizdir ve kendinize çok iyi bakıyorsunuzdur. Çünkü siz çok değerlisiniz. Ben de çok iyiyim.
Ev nerede? Buradan gelmedik mi? Burada. Oradan mı?
Gençler, beden dersini sınıfta işlemek istemiyorsanız susun. Yeter ya.
Ya bu neyin havasında ya? Sürekli gelip sınıfa bağırıp çağırıyor. Bir spor yapabildiği yok. Hiçbir yeteneği bir şeyi yok. Kim bu ya?
Efendim?
Ananı sikeyim.
Kutay ne oldu oğlum, hayırdır? Bir şey yok hocam. Ya da var lan. Ne yeteneğin var, ne spor yapabiliyorsun. Nesin sen ya? Niye buradasın? Arkadaşlar hepiniz çıkın, Kutay kalsın sadece. Kanka sıçtın.
Gitmeyin lan.
Evet Kutaycığım. Buyur canım.
Bir şey yok hocam.
Ne?
Bir şey yok hocam.
Gerçekten hangi sporla uğraştığımı bilmek istiyor musun canım?
Hayır hocam.
Ne?
Hayır hocam.
Yeah. That body's a blessing, girl.
Amına koyayım, nasıl yanlış?
Tünelde.
Tünelde.
Geri çık, geri çık.
Geri çık, geri çık.
Tam aldım birine.
Tamam aldım birini.
Kes or.
Kes o.
Ya kapat şunu.
Sor bakayım annene, edepli gelin sever mi?
Hala arıyor beni, Allah hala arıyor. Meryem arıyor beni. Aramasın söyle.
Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl?
Evde tek kaldım, cin çağıracağım. Çok eğlenceli olacak. Ey cin, geldiysen bir işaret ver. Oğlum ışığı kapat, bir şey yapıyorum burada.
Abi Allah çarpsın uyandık.
Abi yemin ediyorum uyandım, yemin ediyorum bak.
Öyle bir şeyleri dikte ederek bir şey değişik değişik şeyler yaptıramazlar. Yani tamam, pedagojik açıdan ters olabilir ve bir çocuğun bu kadar bilgi bilmesi iyi olmayabilir. Ama burada söz
Beni tanıyorsun.
Hayır tanımıyorum.
Ya canım, çok teşekkür ederim paylaştığın için. Ne kadar mutlu oldum bilemezsin. Ben de sizin gibi güzel ay çiçekleri sayesinde motive oluyorum.
Ya Allah affedicidir biliyorsunuz. Allah'ın sıfatlarından biri de affedici olmasıdır. O yüzden hani Allah affeder, bu seferlik bir şey olmaz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sokağa çıkma yasağında polise yakalanırsanız uydurmanız gereken 8 bahaneyi saydım. Birincisi senelerdir kullandığımız ekmek almaya
Senin var ya götünü yerim. Götünü götünü götür götünü ham yaparım.
Beyefendi sizin götünüze ne oldu? Lan hiç sorma doktor ya. Bir çılgınlık yaptık. Çılgın seni de.
O Allah'ın cezası pislik öyle huzursuz etti ki beni. İçime öyle bir kurt düşürdü ki acaba dedim.
Two best friends in a room. They might kiss. Yes, we will. What? Yes, we will.
Oğlum mal mısınız lan?
Bir düşüneyim. Aa, evet var. Birden fazla var. Sizler varsınız.
Paşa Fencer'a benziyor. Paşa Fencer'a benziyor. Paşa Fencer'a benziyor. Ben o şelale saçlara, vay o hilal kaşlara, süzme bal dudaklara. Öp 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 doyamadım.
Yapmış ya terbiyesiz herif. Kadın böyle olmaz ki ya. Ayıp.
Anne bak anne.
cidden çok ayıp efendim.
Anne bak anne. Bak anne. Anne bak anne.
Nereden
Bak anne.
Gerizekalı mısın?
Ben dedim Emine hani İsmail? Dedi ana dedi biz İsmail'e yatak indirmişik dedi acı başı ağrı dedi hep de verdim dedi acı yazsın.
Beni ailem çok severmiş ya. Küçükken çok tatlıymışım. Hatta babamla vakit geçirmeyi çok severmişim yani. Öyle geçti benim küçüklüğüm.
Kutay.
Efendim baba.
Kafanı getir bakayım, kafanı getir.
Ne oldu baba?
Aferin, geç içeri.
Gerçekten uzmanların tam uyardığı şekilde tedbirinizi almışsınız. İkiniz de çift maske takmışsınız.
Aynen öyle. Evet, kesinlikle önlem almak çok önemli.
Allah canımı alsa da kurtulsa.
Ne oldu kızım? Yok bir şey. Kızım ne oldu anlatsana çocuğa. Yok bir şey. Sikişen tekerleğini de sür artık gidelim evimize. Küfür etmesene millet.
Herhangi bir güneş gözlüğünü bilgisayarınızda film izlemek için 3 boyutlu gözlüğe dönüştürebilir misiniz? Hayır, dönüştüremezsiniz.
7 kardeş kaldınız.
7 kardeş. 2, 7 kaldı he.
Kaç kız kaç erkek?
4 erkek 4 kız.
4 erkek 4 kızdınız.
He.
Şimdi kaç kaldı? Kaç kaç kaldı?
7 kaldı. 2, 3 bacı kaldı.
He.
4, 3 oğlan kaldı.
Had meselesi demişsin haddini bilmeden. Çok konuşanın değil, çok konuşulanın platformu burası. Benden bahsedeceksin tabii. Kendinden bahsettiğinde kimse dinlemiyor çünkü.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git.
Baba selamünaleyküm, buradan tüm TikTok'a sesleniyorum. Bu TikTok'ta bir tane delikanlı varsa ha bu videoya düet atsın hadi. Bir tane delikanlı varsa bu videoya...
Dur dur abi dur dur.
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.